Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iPhone on beş Pro Max açılışı yapacağız. Kutu açılışı. Yani baktığım videolarda bunları sevenler de var, sevmeyenler de var. Hadi başlayalım bakalım. Apple Store tarafından almıştım. Birkaç gün gecikti ürün bende gelene kadar. Ön siparişimi yetiştiremedi Apple bana. Ee, ürünün teknik özelliklerinden bahsedeyim. altı nokta yedi inç ekran, A on yedi Bionic işlemcisi olduğunu biliyorum. Bakalım ben de yani, e, renk olarak şey aldım. Natural titanyum rengini aldım. Bakalım beğeneceğiz mi, beğenmeyeceğiz mi? Ben de göreceğim hep beraber. Şu sesi çok seviyorum. Ve ürünü açalım. Bir natural titanyum rengini seçmiştim. Kutunun içinden her zamanki çıkanlar. Bu sene kabloyu sadece şey yaptıklarını biliyorum. Örgü kablo yaptıklarını biliyorum. Mac'ten esinlendiler hatta. İki tarafı da Type-C olarak daha hızlı veri aktarmasını sağlasın diye yapılan bir özellikti bu. Ve bakalım, evet, örgü. Bu sene kabloları örmüş. iPhone hayret maliyetten kaçmamış. Biliyorsunuz artık şarj aleti vermiyorlar. Onlar hikaye oldu her zamanki gibi. Renge bakalım. İncelerken. Arkadaşlar dedi, her modeli kullandın dediler. Bu sefer dediler şey al. Biliyorsunuz artık diğer telefonların burada çentik tuşu kaldırıldı. iPhone on beş ile eylem düğmesi adı altında geri geldi. Natural Titanium'un, iPhone bu sene ilk defa titanyum kullandı. Cihaz biraz hafiflesin diye. Yani Pro Max'ler biraz ağır yine de. Natural Titanium'un bir kötü avantajı var. Çıplak elle kullanıldığı zaman şuradaki materyaller, e, renk değişimi olabiliyor. Bunu Apple kendi resmi sitesinde de açıkladı. Bir sonraki videomda koyarım. Bu tarafa hem kullandığımda ne kadar renk attığını gösteririm size. Ben bunu ön sipariş vermiştim. Ön siparişim biraz benim gecikti. Apple Store tarafından yani yetiştirilemedi ön siparişim. Ondan önce verecektim siparişimi, bir rahatsızlık geçirdim. Rahatsızlığım sebebiyle de yani hastane yatışıydı vesaireydi. Biraz işlem uzun sürdü. O yüzden ön siparişte geç verdim. Ön siparişim yetişmedi yani. Eylül'ün son haftası verilecekti. Yani gelecekti elime, gelmedi. Ekim'in on beş mi yirmi, yirmisinde, evet evet yirmisinde geldi sanırım. Bakarız tekrar, yalan bilgi konuşmayayım. yirmisinde geldi. iki üç gün sonra, üç gündür de açamadım ürünü. Sizleri bekledim dedim. Ürün açılışı videosu yapacağım. O zaman çekerim dedim. Cam dokulu bir yüzey demiş. O da güzel. Hissi veriyor. Bakalım bir de önünü açalım mı?